Yeni bir videodan hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Bu videonun konusu Trabzonspor'un yeni transferlerinden olan genç oyuncu, e, yürüyen Trabzonspor Cihan Çanak. E, Cihan Çanak'la ilgili hem araştırdıklarım hem biraz gördüklerim, tespitlerim, e, bunları size aktarmaya çalışacağım. Baştan söyleyeyim, oyuncuyu Standart Liege'de falan çok böyle izlemişliğim yok. Ama hakkında yazılanlar, biraz sonra bir iki maçına e, bakma şansım oldu full. E, ve işte gördüklerim, okuduklarım, bunları biraz derledim, topladım. Olumlu söyleyeceğim şeyler de var. Soru işareti bulduğumda tabii ki şeyler var. Bunları e, anlatmaya çalışacağım. Tabii sizlerin de yorumlarını e, bekliyor olacağım. iki bin beş doğumlu bir oyuncu e, Cihan Çanak. Standart Liege'den biliyorsunuz Trabzonspor'a geldi. Belçika'da alt yaş milli takımlarında oynamış bir oyuncu. Bence bu e, önemli. Yani Belçika alt yaş milli takımlarına seçilmiş olmak ki oraların biliyorsunuz oradaki kulüpler iyi yetiştiriciler aynı zamanda. E, bu önemli. Daha sonra Türkiye milli takımı, Türkiye milli takımının alt yaş gruplarında e, oynamayı tercih etti. Ve çocukluktan Trabzonsporlu olan bir oyuncu. Zaten o şey videosunu görmüşler, görmüşsünüzdür. Türkiye'den e, favori takımın hangisi diye soruluyor. üç tane seçenek var işte. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş var. E, bunlardan hiçbiri değil diyor. Trabzonsporluyum diyor. Sempatik bir çocuk. E, imzasında işte onunla ilgili çekilen videolarda falan e, gözünün içinden ne kadar mutlu olduğu belli oluyordu. altmış bir numaralı formayı da giymiş. E, çok pozitif bir e, hava veriyor. Umarım sahada gösterdikleriyle de e, pozitif hava vermeye devam eder. Oyuncu iki bin beş doğumlu ve daha üzeri, daha sonrasında doğan oyuncular arasında Belçika'da en çok forma giyen e, oyuncuymuş Belçika Ligi'nde. Bence bu iyi bir istatistik. Dediğim gibi çünkü orada genç oyunculara çok şans veriliyor e, ve iyi genç oyuncular çıkıyor açıkçası. Bu önemli bir istatistik ve yine bu oyuncular içerisinde en çok asist yapan da oyuncuymuş ama beş asistten e, bahsediliyor. Yani o sayı çok yüksek değil. E, enteresan olan şey oyuncunun oynadığı mevkiler. Şimdi oyuncu özelliklerine bakınca değişik bir oyuncu. Yani pır pır, hızlı ama sırtı dönük de top alıyor. Yüz dönük top alıp bire bire de gidiyor. Biraz çelimsiz de görünüyor ama patlayıcılığı, patlayıcılığı da var. Ama e, başta şöyle söyleyeyim. Geçen sene daha çok sol kanat bek gibi oynamış bu oyuncu. Bazen daha önde rolde, bazen daha geride rolde oynamış. Üçlü oynuyor e, Standart Liège. Onun sol kanat beki gibi oynamış Cihan Çanak. Ama ondan önceki sezonda daha çok on numara gibi oynamış. Sağ kanatta da oynadığı maçlar var. Sol önde de oynadığı maçlar var. Ama geçen sene sol herhalde temposundan ötürü sol kanat bekine evrilmiş. Ama Trabzonspor'da ne oynar e, bunu bilemeyiz. Oyuncu tarz olarak biraz böyle topu alışverişi Ömür'ü andırıyor. Bak gerçekten andırıyor. İzlerken e, sizde de bu izlenim olacaktır ama patlayıcılığı, o daha diriliği, topla giriş şutları, ortaları falan daha e, Nasıl diyeyim, daha keskin. Bu anlamda Ömür'den iyi ama pasörlüğü, oyun görüşü, o sakinliği, mesela Ömür az hata yapardı ama çok ekstra iş yapmadığı için son dönemde eleştiriyorduk Ömür'ü. E, Cihan biraz daha hataya e, müsait bir oyuncu ama çok hareketli bir oyuncu. Yani sürekli kendini gösteriyor, top almaya çalışıyor. Dolayısıyla daha da fazla hata yapıyor ama genç yaştaki oyuncunun daha çok şey deniyor olması, Ömür'ün ilk zamanında böyleydi bu arada. Bence bir artıdır ama toyluk da tabii ki saha içinde net olarak e, görünebiliyor. Yine bu transferin artılarından bahsetmek olursak genç ve potansiyelli bir oyuncu. Yani iyi de bonservis verildi bu arada ama bu tarz oyuncu Belçika Ligi'nde bir çıkış yapmış oyuncu gelip sende de performans verirse, atıyorum bir sezon, yarım sezon iyi oynasa direkt e, iyi bir satış potansiyeli olmuş oluyor. Hem sen katkı almış oluyorsun oyuncudan hem de iyi satış potansiyeli potansiyelli bir oyuncu e, eline geçmiş oluyor. Hatta milli takım havuzuna bile girebilir. E, bu açıdan, yani transfer profili açısından e, doğru. Birçok mevkide forma giyiyor olması aslında oyuncunun daha çok süre al- alabilmesi için de bir artı olabilir. Şimdi bizim sağ tarafımızda şu an oyuncu yok. Bir tek Visca var. Ona alternatifimiz gerçekten yok. Cihan Çanak da çok fazla sağ önde oynamamış ama oynamış. Sonuçta solak bir oyuncu, hızlı bir oyuncu. Sağ tarafta ters ayaklı kanat oyuncusu olarak, belki biraz ters ayaklı oyun kurucu olarak rolünde de olabilir. Çünkü dediğim gibi merkezde de oynamış bir oyuncu. Kullanılabilir. Bu bir artı. on numara rolünde forma giymiş. Belki oraya da alternatif olarak düşünülebilir. Solda işi çok zor tabii. Daha çok solda oynamış olmasına rağmen solak bir oyuncu olarak. Solda işi çok zor ama sol kanat beki olduğu için ofansif bir e, beke evrilebilir mi? O da bir soru işareti ama bunlar e, yani hocalık gerektiren şeyler. E, nasıl değerlendirecek? Abdullah Avcı onunla ilgili ne düşünüyor? Trabzonspor ne düşünüyor? E, bunları hep beraber göreceğiz. Biraz açık alan oyuncusu. Yani açık alan bulduğunda e, daha etkili olacak bir oyuncu. Ama dediğim gibi bu özelliklerin hepsi bir potansiyel. Yani ben sağ tarafta alternatif olur diyemiyorum. Sol tarafa alternatif olur hiç diyemiyorum. on numara alternatif olur da diyemiyorum. Olabilir diyorum. Yani bunları oynamış olması belki süre bulması açısından daha kolay olabilir ama çok genç bir oyuncu ve e, Trabzonspor'da ne kadar şans bulur bilemiyoruz. Şimdi risklerine geçelim. Bir kere fiziğini net olarak geliştirmesi lazım. Bence burada da çok iyi bir Süper Lig'de örnek var. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'nin ilk geldiği zaman önde oynamaya çalıştığı dönem o fiziksel yetersizliği, yetersizliğini e, hepimiz fark etmişizdir. Ferdi topu alıp akamıyordu bile. Yani topla gidemiyordu bile. Çok çelimsizdi. Şimdi e, çok daha diri bir oyuncu oldu. E, Ferdi'yi biraz örnek alabilir bence fiziksel olarak. Şimdi mevkisi, net bir mevkisinin olmaması artı olabilir dedim ama aynı zamanda eksi de olabilir. Yani artık e, kendini bir noktada daha keskinleştirmesi lazım. E, bu artı olduğu gibi artı olma sebebi süre bulması açısından ama E, gelişimi açısından bu bir eksi de e, olabilir. Şimdi sol kanat olarak görülüyorsa işi çok zor. Nwakaeme'si var. Daha Trezeguet Orsic e, çıkmadı elden. Fonta'sı bilmem nesi, e, Draguş'u solda onun sıra gelene kadar e, maalesef önde çok fazla oyuncu var. Ve Abdullah Avcı biliyorsunuz yani bu tarz genç oyuncuları sabretmeyi e, çok seven bir hoca değil açıkçası. O yüzden süre bulma ihtimalini düşük görüyorum. E, yani beklentiyi buna göre ayarlamak lazım. O yüzden çok fazla beklentiye ben açıkçası girmeyeceğim. Bakalım inşallah olur diyeceğim. Ama verilen bonservis de aslında çok öyle inşallah olur denebilecek bir bonservis değil aslında. Yani bu takımın rotasyonda yer bulması gereken oyuncu bonservisi. E, ama kupa harici maçlarda hiç on bir başlamazsa, çok az süre alırsa da şaşırır mıyım? E, şaşırmam. Bence bu kadar bonservis verilen bir oyuncunun oyuncuya daha çok süre verilmesi gerekir. Ama Trabzonspor'da işler böyle olmuyor. O yüzden biz oyuncuya ne vaat ettik? Hangi kanatta oynayacaksın dedik. Senin bu takımdaki rolün ne olacak? Süre bulacak mısın? Sadece kupa oyuncusu mu olacaksın? Yani bunlar önemli. Oyuncu ne vaat ederek buraya getirdik? Yoksa genç oyuncu yetenekli, hadi bunu da alalım deyip aldıysak maalesef hiçbirimizin beklentisini karşılamaz. E, dolayısıyla kısa vadede çok pozitif katkı yap- yapmasını beklemiyorum ama e, yetenekli bir oyuncu ba- oldu bariz. İşlenmesi lazım. İşlersek umarım faydalanırız e, Cihan Çanak'tan diyebilirim. Sizlerin de tabii ki e, oyuncuyla ilgili yorumlarınızı, beklentilerinizi e, yazarsanız sevinirim. E, ben çok yani kestiremiyorum. Bayağı soru işareti olarak görüyorum açıkçası e, bu sezonki katkısını. Biraz da hocayla alakalı. Dediğim gibi Abdullah Hoca çok fazla şans vermiyor e, bu tarz oyunculara. Çünkü o durum böyle olunca da çok şans bulamayınca da biraz e, suya yazı yazmak gibi oluyor açıkçası. Ama sizlerin farklı bir fikri varsa e, yazarsanız sevinirim. Tabii ki videoyu beğenirseniz ayrıca sevinirim. E, kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.